Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber İnternet Cafe Simülatör iki oynuyoruz. Ama canlı yayın açık mı şu an? Evet açık ama ben niye göremiyorum? Heh. Heh. Şu arka plan e, sesini kısmak istiyorum. Ayarlar çok az ya. Hareket etmeden kap. Tamamdır. Bir salise mi oturdu bu eleman? Ya. Hı. Elektrikler mi gitti? Çünkü çok karanlık. Işıklar kapalıymış. Ben şöyle ışığı alıp kendi üstüme tutmak istiyorum. Bir de şuraya tutmak istiyorum. Yakında birkaç lamba daha alacağım. Hiç aydınlık değil yani. Şafakta gibi hissettiriyor insana. Parlaklık mı az acaba? Gölgeleri kapattım. Ha, bu yüzden. Ha, tamam anladım.
Şu üstteki, üstteki şeyi kapatmayı unutmuşum. Onu bir kapatayım. O sadece Rust oynarken kullanırım ben onu. Kardeşim bekle. Fiyatlar çok pahalı, çok pahalı bu arada. otuz dakika otuz dakika galiba bunlar. Çok hızlı gidiyor ya. Adam almadan geri gidiyor. İstemiyorum parasını, sağ ol. Git sen. Bu da vermeyecek zannettim. Fiyatlar pahalı, ondan az, az oturuyorlar. Dur şu fiyatları düşüreyim. Bunlar tam geldiğinde arttıracağım. Fiyatları düşür. Ananı. Bilgisayar yanıyor. Yangın söndürücüm inşallah vardır. Durdum. Hayır ya. Abi para vermeyecek ki doğru düzgün. Evet, tamam. Bayağı para verecek ama. Nasıl bu çocuğu ya? Nasıl çocuğu ya? Fiyatı pahalı yapıyorum sadece. Para vermiyor ki bu eleman. Zaten tamam. Sen, sen para vermeyeceksin ki bence. Vermeyecekmiş. Biri gelmeden hemen şu fiyatı arttırmam lazım. Hı. Pahalı yaptım.
Bir saat. Bir saat ne oğlum ya? Bak gitti ama. Oğlum salak mısınız siz ya? Dur bakayım. O parayı vermezsen seni öldürürüm. Fiyatları normal yapalım. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Elektrikler gitmez. Ya bu adam bana iyi para verir ya. Şu adam süreyi uzatmaz çünkü sınırsız değil. Bu arada ben de şu yerleri bir temizleyeyim. Dükkan kirli. Parayı ver, nereye koysam birader ben geleceğim. Bu arada bayılırım falan, şu parayı alayım. Açık durumum yok galiba benim. Dükkan temiz, sadece bir tane bir şey var. Nerede o? Bak şunlara çok gıcık oluyorum işte. Yok. Yok. Heh. Gözükmüyor aga. Ay bu adam kaçacak ya. Bak. O adam kaçacak, ben biliyorum. O adam kaçacak. Aa kaçmadı. Helal olsun. Diğer eleman bana iyi para verdi bu arada. bin lira oldu. yüz beş dolar yani iyi bence. İyi para.
Fiyatları ucuz yapalım biri gelene kadar. Gel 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 gel. Arttırdım. Kaçıp gitmezse üç saat iyi ya. Ha gitti. Nasıl bir çocuğusun sen ya? Almayacağım para, almayacağım sana. Yeter ya. Ya abi siz. Yeter ama bak. Bir şey demiyorum diye sömürüyorlar beni ya. İçtim şarabı. Benim arabı. Bak bu kesin gidecek bir anda. Aynen biliyorum. Bak seni döverim. Seni cidden döverim. Seni vallahi billahi pes ederim çocuk. Gel buraya. Buraya değil buraya gittim. Görüyorum seni. Hocam dur dur. Ne yapayım, hırsız kovalıyorum hocam. Bir yardım etmiyorsun. Beni, beni şey yapıyorsun. Ne kadar yemişim para cezası? Bir bakayım. Çok değil. Bana para vermez çünkü daha bilgisayarı açmadılar. Dükkanı kapatayım ben de.
Wow.
Şu gitsin kapatayım.
Ah, huh?
Bu da geldi. Abi kesin gidecekler ya. Bak.
Hmm?
Bu arada şu bilgisayarlara bir oyun almam lazım. Bin liraya tamamlar mıyım acaba ya? Bir masa. Bir masa ya. Bir şu monitör ne kadar eder? bin yüz yetmiş dört eder. Eşyasız. Tamam, bu kasayı almayalım. Bu kasayı alalım. Bize daha fazla para lazım da bakalım ne kadar edecek. Bunu al. Ne kadar ediyor? bin iki yüz. En az bin iki yüz yani.
Ah,
Dur, hatta en kötü kasayı alalım. En kötü kasa oyundaki. Oyundaki en kötü kasayı aldım. bin yetmiş iki. Al. Tamamdır. Onu da buraya koyarız. Yetmiyor, yetmiyor. Az müşteri yetmiyor hocam. Bir üç tane böyle gelecek. Yakında oyunda alırız. Şu oyun nereden alınıyor ona da bir bakmam lazım. Oyun. Bir de bunlar niye bu kadar pahalı ya bir setup'tan? Tamam, dükkanı kapatalım artık, müşteri gelmiyor. Kargocu niye gelmedi onu da anlamadım.
Evet, enerji falan yok. Daha iyi artık. Eyo, hell no. Huzuru toplasam gecede. Hayır. İlk önce masamızı koyalım. Şuraya yok, koyamam. Burası iyi. Şuraya monitör. Aslında ben eşyalarımı geliştirmesem de olurdu. Eşyaları sonradan geliştirsem daha iyi. Daha fazla müşteri, daha fazla para eder. Ekipman da para ediyor da müşteri daha mantıklı oluyor. Birazcık gamer havası versin. O yüzden yamuk koyuyor. Mouse yok bu arada. Mouse almadım mı ben? Almışımdır lan. Almışım. Şu mouse'u geliştirmemiz şart ama çok kötü mouse. Evet, dükkanımızı açtık. bir nokta sekiz puan olmuşuz.
Şunu alalım. Dur kardeşim geçme. <coughs> Ne ara kalktın oğlum? Işıklandırmaya gerek yok. Satın aldım mı ben onu? Hayır. Neden satın aldım ben onu? Ya salak mıyım ben ya? Dur bakayım cidden satın mı almışım onu? Sepete eklemişim. Sepete. Direkt satın almışım ben bunu. Verin bakayım paraları siz. Aferin. Hoş geldin birader, hoş geldin. Kargom geldi. Şimdi eski lambayı da şuraya. Aha! Bunda çöpler daha iyi temizleniyor. Duvarları falan da değiştiririz. Ambiyansı güzel bir şey yaparız. Parayı ver, beni deli etme. Aferin. Yok mu müşteri, yok mu? Şöyle fiyatları orta, orta yapacağım ya artık. Şuna da pahalı yapalım. Bunlara. Ondan sonrasına ucuz. Ucuz değil, orta yapacağız. Hemen kalkacak bunlar. Elime sopayı alayım da korksunlar. Sen de ver. Aferin.
Bak direkt kalkacak. Ben eminim bundan. Onun oturduğu yer normal fiyatlı. Uzatacak. Şerefsiz. Geliyorum. Geliyorum şerefsizin oğlu şerefsiz. Monitörü çalmış ya. Çantama da koyamıyorum bunu. Dur şunu bir yerleştireyim. Sopamı da alayım. Bir şey, bir şey falan olur. Bu oyunda artık açlığa ihtiyacımız yok değil mi? Bir bakayım. Evet yok. Paraya ver. Paraya versene. Dur kardeşim geçme. Sınırsız. <laughs> Direkt kalkacak şimdi. Suikastçı falan mı çektim de değilmiş. Kalkacak bu. Oğlum bunların fiyatlarını çok pahalı yapmışım ben de. Pa- en pahalılarına oturmuşlar. Ve sınırsız açılmışlar, kalkmıyorlar. Gene iyi, iyi para veriyorlar bana bunlar. Buraya dört tane bilgisayar yerleştiririm. Sonra yeni odayı açarız. Süre uzatacak. Yeni müşteri ne ara geldi oğlum? Hani? Oğlum ben hayal mi görüyorum? Bu ne oğlum? Tamam. Garip.
Ya o parayı ver. O paramı ver, paramı. Paramı ver, paramı. Paramı versene. Paramı ver. Paramı ver. yüz otuz bir dolarımı vermedi. Hak etti ama. Ya hocam bak ben vallahi döveceğim size. Bak bir daha ayağa kalkamayacaksın sen ha. Ananın ya iki kişiyi birden. <laughs> Ya müşteri gelmişti bir de ya. Dur. Neyse paramı aldım ben. Ver Trump ver. Hırsız zannettim, o ne oğlum? Ne yapıyorsunuz siz? Üç kişi. Ay yok, süreyi uzatabilir misin? <coughs> İki kişi birden geldi. Güzel, fazla kişi terlemiş eleman. Parayı ver. Aferin. Masa üstlerini uzatırım. Hoş geldin. Güzel güzel. Fiyat satışlar arttı. Masa üç ver oğlum. Masa üç. Seni döverim çocuk. Bir de ben bu elemanı yumrukla nasıl alacağım ya? O parayı ver. Ananı. Bak şunu. Kim ananı ananı ananı. Öldüreceğim ki ben seni.
Yumrukla zor, yumrukla alınmıyor. Yumrukla alınmıyor. Ay, sopa da kırılıp kırılıp duruyor, yeter artık amına. Bak bu da parayı vermedi. Karşılık koyuyorlar bir de ya. Bir tane sopa almama yeter mi acaba onun verdiği paraya? Gel sen bittin. Aha sen bittin. Buna vurdum. Oha kaç kişi alıyor bana? Niye vuruyor bunlar bana? Bir sürü müşteri geldi. Hepsine parayı vermedi. Birkaç tanesini aldım da yine. Hepsi sopanın kırılmasıyla başladı. O eleman parayı versin. Hem dükkanı hem yayını kapatalım şimdi. Ver kankam sen parayı. Hadi güle güle. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.